Evet arkadaşlar, birinci videomuzla başlıyorum. Ben İsmail Yıldırım, mimarım. Evliyim, bir, bir kızım var. Şu an mesleği bırakıp tekrardan sınava hazırlanmayı düşünüyorum. Tıp fakültesi için gireceğim sınava. Ee, bu şekilde yola devam edecekler olan varsa kanalıma abone olup beni takip edebilir. Bu şekilde günlük videolarımı paylaşacağım. Günlük olmasa bile iki günde, üç günde bir yaptığım her şeyi atacağım. Hani bu anlamda ilerleyen arkadaşlar takip edebilir yani beni. Şimdi şöyle yaptım arkadaşlar ben. Burada şu an şöyle ilk önce kitaplarımı göstereyim. İlk önce bir alışveriş yaptık tabii ki. Kitap alışverişi. Şunu da göstereyim. Daha sıfır zaten başlamadım. Şunu da koyayım şöyle. Arkadaşlar bu şekilde üç D yayınları zaten hani güzel bir yayın olduğu için ben bunları aldım komple. Şunlar soru bankası. Soru bankalarını direkt çöze çöze ilerleyeceğim. T Y T'ye eriteceğim hemen. T Y T çünkü çok bir hani kasacak bir durum yok T Y T'de. Bunları bu şekilde eriteceğim. Aynı zamanda ama şu an ben Haziran ayındayız. Bugün on beş Haziran. Haziran ayı boyunca matematikten ders kitabıma, aynı zamanda soru bankasını ve şu soru bankasını, yani iki soru bankasını da bitirip aynı zamandaki bu konu anlatımında kitapta da bin dört yüz elli tane soru varmış zaten. Hoca çözüyor bunları. Aynı zamanda da bu kitabı bitirdikten sonra matematikte alan denemesine geçeceğim. Yani hız katmak için o da yani. Şu an normalde hani ben çözebiliyorum ama şöyle hani yirmi yirmi beş tane yapabiliyorum. O da şundan dolayı hani süre anlamında o kadar yapabiliyorum. Normalde hani sınırsız çözsek kırkta kırk yapabiliyorum. O şekilde bir hani bilgi düzeyim var. Yani yapamayan arkadaşlar ama aynı şekilde benim gibi yani. Ben de şu an sıfır bilgim olsa bile bu şekilde devam edecektim zaten. Hem konusunu dinleyeceğim hem testlerini çözeceğim. Ondan sonra alan denemelerle de hızlı, yani inşallah hızımızı arttıracağız yani böyle düşündüm. Bunun sadece matematik çalışmayı düşündüm ben Haziran ayında ben. Sadece T Y T matematik konularımı bitireceğim inşallah. Ee, ondan sonrasında da T Y T'de fizik, kimya, biyoloji soru bankasından ilerleyeceğim. Hani onları zaten ilerleyen günlerde de görüşmüş konuşmuş oluruz yani bu şekilde. E, aynı zamanda ben şey de aldım. Hani din, felsefe, bunun bir tarafı felsefe, bir tarafı din mesela. İşte hani bu A Y T falan karışmış buraya. Bunlara hani takılmayın çok, A Y T fizik. Onları daha sonradan zaten geçeceğiz. Bu şekilde bir planım var. Aynı zamanda bu arada matematik çalışırken geometriyi de ihmal etmeyeceğiz. Geometriden soru çözeceğim komple. Şu video ders kitabı var ama ben soru çözerek ilerleyeceğim. Soru bankasının da çözümünü yine aynı hoca yapıyor. O hocadan çözemediğim soruları dinleyeceğim. Geometride de bu şekilde hem hızımız olacak hem de hani soru çıkınca yapabilecek düzeye gelmiş olacağız yani. Böyle düşündüm, böyle başladım. Hani daha bugün başlıyorum. Bugün de Kurban Bayramı'nın Arife günü. Yani bayram değil, Arife günü. Kurban Bayramı için.
Yani bu şekilde on beş Haziran saat üç yani şu an saat. Ve böyle Bismillah deyip başladık işte bugün arkadaşlar. Yani inşallah bu yolda ilerleyen böyle arkadaşlar varsa onlar da inşallah başarılı olabilir. Yani ama bir, e, benim gibi insanlar yani, yani bu anlamda ilerleyen insanların ben başarılı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde çok da başarı öyküsü var. YouTube'da olsun, başka yerlerde olsun. Hani izleyebilirsiniz, hem motive ediyor insanı hem biraz hayat amacına böyle daha bir anlam katıyor yani aslında. O anlamda hani gerçekten daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar yani ben. Ee, bu şekilde şu anlık işte dediğim gibi şuradan da ben şöyle ilk videom olduğu için bu arada arkadaşlar biraz amatör, hem konuşmam olsun hem çekim olsun. İnşallah diğer videolarda daha düzenlenir yani daha güzel olur. İlk olarak şurada ben oynatma listesi oluşturdum. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Mesela burada şuna tıklayınca ben direkt şuraya giriyorum. Tabii reklam reklam çıkıyor arkadaşlar şimdi.
Sınava hazır hale gelinir istiyorum. Açık bir nokta bırak.
Şöyle Eyüp B'den ben o T Y T matematik işte bu V D D işte video destekli kitap var. Bir de soru bankası var. Ondan ilerleyeceğim. Buradaki programı yapmış ama hocamız tabii ben bundan da hızlı gideceğim. Çünkü burada seksen günlük doksan günlük program var yani. Geometri hatta Şubat'a kadar mıydı öyle bir şeydi. O yüzden çok da böyle şey yapmayacağım. Burada oynatma listemiz var. Videolarımız burada. İşte bunlardan izleyeceğim. Her gün böyle bayağı ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Sorusunu çözeceğim. Bitireceğim. Bitti mi arkadaşlar? Ondan şuraya şunu, bunu bu arada bakayım. Buradan Kenan Hoca'nın kampı var.
Arkadaşlar merhabalar, bu videomda bir
Geometri kampı. Buradan da yine konuyu dinleyeceğim. Bu konuda zaten hep soru çözdüğü için soru tiplerini göreceğim aslında. Ben dinleme amacım o yani. Mesela doğruda açıyı dinleyeceğim. Gideceğim soru bankasından arkadaşlar. Şurada soru bankasını göstermiştim. Zaten kitabı bu. Soru bankasından sorusunu çözeceğim. Bu şekilde geometri de bitecek. Ondan sonra geçeceğim arkadaşlar. Rüştü Hoca'dan.
Böyle örnek olabilir mi ya? Doğru mu?
Rüştü Hoca'dan ses bilgisine geçeceğim. Yani daha doğrusu ses bilgisi diyorum. Dil bilgisi kampına geçeceğim. Benim dil bilgisinde eksiklerim vardı. Paragraf zaten yapabiliyorum. Dil bilgisi kampına geçeceğim. Dil bilgisini işte buradan çalışacağım. Kitabı var da zaten var. Oradan sorularını çözeceğim. Ee, yine aynı şekilde tarih var. Tarih kampımız.
ücretsiz.
Yani tarih kampında da yine bundan da dinleyeceğim. Tabi arkadaşlar yani tarih, coğrafya, felsefe değil. Bunlar biraz daha detaya giriyor. Yani şöyle. Diğer konuları tabii ki yani sayısalcıyız biz. Yani sonuçta tıp fakültesi için hazırlanıyorum ben mesela. Daha daha önemli ama sonuçta şu an zaman olduğu için hazır Haziran ayındayken bunları da ilerleteyim diyorum. Dinleyeyim diyorum. Testlerimi çözeyim diyorum. Bu şekilde ilerlemeyi düşündüm. Coğrafyada coğrafyanın kodları var mesela arkadaşlar. Belki hani duymuşsunuzdur araştırdıysanız.
Hiçbir abone ama
Buradan bu kampı ilerleteceğim. Bunları böyle tek tük izleyeceğim. Hani bir gün belki izlemem bile. ikinci gün izlerim. Hani o biraz da benim psikolojimle alakalı olan bir durum. Ona göre ilerleyeceğim. Onun da kitabı var. Bunun kitapları böyle satın aldım arkadaşlar. Burada gösterdim. Bunların hepsi zaten videoda anlatıyor hocamız yani konularını. Hepsinin konu anlatımı yani şey videosu. O şekilde kitaplarımın hepsi.
Daha sonra din bile var arkadaşlar. Felsefe dini bile ekledim. Hatta o kanalları da göstereyim şöyle, coğrafyaya geçtim.
Vay vay.
Felsefede felsefe atölyesinden devam edeceğiz. Burada oynatma listemiz var yine. Din kültürüne bakalım hemen. Din kültüründe benim hocamdan devam ediyoruz.
O
Bu şekilde. Mesela bunun direkt kitabı yok. Burada hoca konuyu anlatacak. Ben geleceğim. üç D'den sorusunu çözeceğim. Felsefenin de aynı şekilde. Hani onların kitabı ayrıyetten yok. Onları almadım öyle. Kendim soru bankasına aldım. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de Özcan Aykın yani diyorum ben. Başka birini tanımam yani bu konuda. Özcan Aykın'da T Y T Fizik kampına giriyorum. Onun kitabı da geldi. Burada yine aynı şekilde T Y T Fizik kampı Özcan Aykın'ın çok zaten bu adamı dinleyince fiziği hiç yapamayan adam bile hani kaç net yapıyor yani. Ben şahit de oldum zaten. Harika bir insan gerçekten yani hem sevdiriyor yani hem de böyle dibine kadar işliyor konuyu. Her detayını biliyorsun yani. Kimyada
Merhaba değerli dostum.
Merşemi Kimya diye bir kanal var. Buradan gideceğim. Hani ismini de yanlış okumuş olabilirim. Yani ben yeni keşfettim bunu. Kimya Adası'ndan ben izlemiştim bir kere. Ya bir kere dedim arkadaşlar, ben geçen sene girdim sınava. Hani orada ben bir şey yapmıştım ama şu an tabii o kadar da detaylı çalışmamıştım yani öylesine izlemiştim gibi. Hani çok şey olmadım. Bu kanaldan izleyeceğim yani bir de. Bundan izledikten sonra geleceğim yine aynı şekilde kimyaya geçeceğim. Sonra biyolojiye geçeceğiz. Burada mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Tabii ki de doktor biyoloji arkadaşlar burada olayımız. Buradan biyolojiden tekrar edeceğiz. Yine aynı şekilde geleceğim arkadaşlar. Biyolojiden tabii anladınız artık tabii ki. Soru bankasından soru yani. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Ama şu an karışık anlattık tabii. Burada asıl olay şu an özet olarak geçmek gerekirse. Şu an benim yapacağım tek bir iş var. O da T Y T matematik arkadaşlar.
Onu hazırladım.
Videonun başında dediğim gibi. T Y T matematiği dinliyoruz. Sorularını çözüyoruz. Komple ilerletiyoruz. T Y T matematik ne zaman biterse artık. Komple bittikten sonra arkadaşlar. Ha, buradaki gördüğünüz işte tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji, onların hepsini aynı anda ilerleteceğiz. Yani aynı anda dediğim bir gün çıkacağız işte fizik, kimya, biyolojiden mesela bir konu açacağız, testlerini çözeceğiz. İkinci gün geleceğiz tarih, coğrafya, din, felsefe çalışacağız, testlerini çözeceğiz. Üçüncü gün fizik, kimya, biyolojiden devam edeceğiz. Bu şekilde gideceğiz. Bunları yaparken de sabah kalktığımızda ilk işimiz T Y T matematik denemesi atmak olacak. Ben bu şekilde çok düzenli bir şekilde çalışacağım. Zaten bunları yapabilmek için de günlük yani ne bileyim en az bir yedi sekiz saatimiz gider diye düşünüyorum. Yani bu kadar yoğun çalışamayacak arkadaşlar, yani dört saat çalışacak, yine bileyim üç buçuk dört saat çalışabilecek arkadaşlar da yine yapabilir arkadaşlar. Yani şöyle, burada asıl olay işin mantığını kavramak. Hani Nasıl daha iyi çalışabilirim, nasıl daha iyi kavrayabilirim aslında bunu öğrenmek olacak. Yani bunu öğrendikten sonra insan çünkü her şeyi yapabilir yani. Gerçekten öyle. Nasıl verimli çalışmak yani diyorlar ya, gerçekten olay o. Sen gelirsin burada dört saat çalışırsın. dört saat gel burada T Y T matematik çalış. Bu matematik bitmez mi yani? Tabii ki biter arkadaşlar. dört saat çalış günde yine biter yani. dört saatte atıyorum iki saatlik video işte seni mesela getirir. İşte ne bileyim bak asal sayılar kadar gelirsin yani, ne bileyim sayı basamaklarına kadar gelirsin. Sonra git sorusunu çöz, bitir. iki saatte soru çöz yani. O kadar uzun süre koyuyorum yani. E böyle gidersen zaten Haziran ayındayız. Temmuz'da, Ağustos'un başında bitsin yani, önemli değil, bitiyor. En önemli şey de zaten matematik burada olay bizim için. E matematik bittikten sonra diğer dersler arkadaşlar çok da böyle kısa zamanda yapılacak dersler. Bunu zaten her hocamız öyle söyler. Araştırırsanız YouTube'da herkes aynısından bahseder. Yani kısa zamanda yapılır ama matematik öyle değil. Yaya yaya yapmamız lazım matematiği. O şekilde çalışmaya başlayacağız. Odamı da bu şekilde şöyle giriş videosu olduğu için göstereyim. Benim çalışma alanım, bir sene boyunca çalışacağım odam. Bu şekilde arkadaşlar. Burada kitaplarım var. Masam bu şekilde. Yan tarafta tabii bir inşaatımız var. Ona takılmayın çok arkadaşlar. Böyle bir alan. Burada bir sene boyunca hayatımızı geçireceğiz yani. Şunun içinde aynı zamanda arkadaşlar geçen yıldan kalma kitaplarımız var. Onları da göstereceğim başka videolarda yine size. Böyle e, şu an benim gibi bir mesleği olan e, işte bir arkadaşımız, bu şekilde sınava hazırlanan çok insan var. Hemşirelik olur, fizyoterapist olur. Bu şekilde çok arkadaşımız var. YouTube'da da baktım gerçekten bu şekilde moral motive edecek böyle hiçbir video falan olmadığı için ben kendim çekmek istedim. Yani nasıl hazırlandığımı bir sene boyunca göstermek istedim. Sizle de bunu bir sene boyunca paylaşacağım böyle. İnşallah hani ben şu an bu videoyu çekmek için yani sonuçta kendim de kendimi motive etmiş oluyorum yani. Güzel bir şey. Bugünün sonunda işte tekrar yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.